Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İçinde hiçbir kuşku olmayan bu kitap, Allah'tan korkanları doğru yola ulaştıran bir kitaptır. Onlar gaybe inanırlar, namazı kılarlar, kendilerine vermiş olduğumuz rızıklardan Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilmiş olanlara da inanırlar. Ve ahiret konusunda da kesin inanç sahibidirler. İşte onlar Rableri tarafından doğru yola ulaştırılanlardır. İşte kurtuluşa erenler de onlardır. Hiç kuşkusuz inkar edenleri uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar inanmazlar. Çünkü Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözlerinde ise bir perde vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. İnsanlar arasında inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret gününe inandık diyenler vardır. Güya Allah'ı ve inananları aldatırlar. Oysa kendilerinden başkasını aldatmazlar ama onlar bunun bilincinde değillerdir. Çünkü onların kalplerinde hastalık vardır. Allah onların hastalıklarını daha da artırmıştır. Yalan söylediklerinden dolayı da onlara can yakıcı bir azap vardır. Onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman onlar, hayır biz ancak düzeltiyoruz derler. Dikkat edin. Onlar bozgunculuk yapanlardır ama bunun bilincinde değillerdir. Onlara insanların inandıkları gibi siz de inanın denildiği zaman onlar, biz akılsız insanların inandıkları gibi mi inanacağız derler. Dikkat edin. Hiç kuşku yok ki asıl akılsız olanlar kendileridir ama bilmezler. Onlar inananlarla karşılaştıkları zaman biz de inandık derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarındaysa kuşkusuz biz sizlerle birlikteyiz. Biz onlarla sadece alay ediyoruz derler. Asıl Allah taşkınlıkları içinde serserice dolaşmalarına fırsat vererek onlarla alay etmektedir. İşte doğru yola karşılık sapıklığı satın almış olanlar bunlardır. Bu yüzden ne ticaretleri onlara bir kazanç sağlamıştır, ne de onlar doğru yolu bulabilmişlerdir.
Onların durumu ateş yakmak isteyen kimsenin durumu gibidir. Ancak ateş etrafını aydınlattığında Allah onların ışıklarını giderip kendilerini görmez bir halde karanlıklar içinde bırakıvermiştir. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Bu yüzden artık geri dönemezler. Yahut onların durumu, gökten karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşekle birlikte boşalan yağmura tutulmuş kimsenin durumu gibidir. Öyle ki onlar, çakan şimşeklerin yol açtığı ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. İşte Allah, inkar edenleri böyle çepeçevre kuşatmaktadır. Şimşeğin çakması neredeyse gözlerini alıverecek. Şimşek onlara ışık verdiği sürece ışığında yürürler. Üzerlerine karanlık çökünce de oldukları yerde kala kalırlar. Allah dileseydi onların kulaklarını sağır ve gözlerini de kör ederdi. Gerçekten de Allah her şeye gücü yetendir. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaradan Rabbinize ibadet ediniz. Umulur ki Allah'tan sakınırsınız. Sizin için yeryüzünü bir döşek ve göğü de bir çatı kılan, gökten su indirip onunla size rızık olarak ürünler çıkaran O'dur. Öyleyse bile bile Allah'a eşler koşmayın. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimizden kuşku içindeyseniz, o takdirde onun benzeri bir surede siz getirin. Eğer doğru sözlüyseniz, Allah'tan başka tanıklarınızı da çağırın. Eğer bunu yapamazsanız ki kesinlikle yapamayacaksınız, öyleyse inkarcılar için hazırlanmış bulunan, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden sakının. İnanan ve iyi işler yapan kimselere, altlarından ırmaklar akan cennetlerin onların olacağını müjdele. Orada ne zaman kendilerine rızık olarak bir ürün verilse, bu bize daha önce verilmiş olandır derler. Çünkü bu, onlara dünyadakine benzer şekilde verilmiştir. Orada onların tertemiz eşleri olacaktır ve onlar orada sürekli olarak kalacaklardır. Hiç kuşkusuz Allah bir sivrisineği hatta ondan da küçüğünü örnek olarak sunmaktan çekinmez. İnananlar bunun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu bilirler. İnkar edenlerse Allah böyle bir örnekle neyi kastetti derler. Allah bu örnekle birçok kimseyi saptırır, birçok kimseyi de doğru yola ulaştırır. Allah bu örnekle yoldan çıkmış olanlardan başkasını saptırmaz.
Onlar Allah'a kesin olarak söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın birleştirilmesini emrettiğini ayırırlar ve yeryüzünde bozgunculuk yaparlar. İşte bunlar ziyana uğrayacak olanlardır. Nasıl olur da ölüyken sizi diriltmiş olan, daha sonra sizi yeniden öldürecek ve tekrar diriltecek olan ve sonra da kendisine döndürüleceğiniz Allah'a karşı nankörlük edersiniz? Yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onu yedi gök olarak düzenleyen O'dur. O her şeyi çok iyi bilendir. Bir zamanlar Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti de, onlar, bizler seni överek tesbih ve takdis edip dururken, sen orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın diye sormuşlardı. Allah da onlara, hiç kuşkusuz ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye cevap vermişti. Allah Adem'e bütün isimleri öğretmiş, sonra eşyayı meleklere sunmuş ve şöyle demişti. Eğer siz sözünüzde doğruysanız onların isimlerini bana bildirin. Melekler de, ey Rabbimiz, seni tenzih ederiz. Bizim senin bize öğrettiklerinden başka bilgimiz yoktur. Hiç kuşkusuz sen en iyi bilen, tam hikmet sahibi olansın demişlerdi. Allah, ey Adem, onlara eşyanın isimlerini bildir demişti. Adem kendilerine eşyanın isimlerini bildirince Allah, ben size göklerin ve yerin gaybını bildiğimi, açığa vurduklarınızda, gizlemiş olduklarınızda bildiğimi söylememiş miydim demişti. Meleklere Adem'in önünde secde edin demiştik. Bunun üzerine iblis dışında onların hepsi secde ettiler. İblis ise diretmiş, büyüklük taslamış ve inkarcılardan olmuştu. Biz, ey Adem, sen eşinle birlikte cennette yerleş. Orada ikiniz de dilediğiniz yerden bol bol yiyin. Ama şu ağaca yaklaşmayın ki kendine yazık edenlerden olmayasınız demiştik. Sonra şeytan oradan onların ayaklarını kaydırmış ve böylece onları içinde bulundukları nimetlerden uzaklaştırmıştı. Bunun üzerine biz onlara, birbirinize düşman olarak inin. Çünkü yeryüzü belli bir süreye kadar sizin için bir barınma ve geçinme yeri olacaktır demiştik.
Bir süre sonra Adem, Rabbinden bazı sözler almış, ondan günahının bağışlanmasını istemiş ve o da onun tevbesini kabul etmişti. Çünkü o tevbeyi çok kabul eden ve çok acıyandır. Biz dedik ki, hepiniz oradan yeryüzüne inin. Bununla birlikte benden size bir yol gösterici geldiğinde, kim benim yol göstericime uyarsa, onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ancak inanmayanlara ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennemliktir ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. O halde yalnız benden korkun. Yanınızdaki Tevrat'ı doğrulayıcı olarak indirdiğim Kur'an'a inanın. Onu ilk inkar eden siz olmayın. Ayetlerimi az bir değer karşılığında satmayın ve sadece benden sakının. Gerçeği batıl ile karıştırmayın ve bildiğiniz halde gerçeği gizlemeyin. Namazı kılın, zekatı verin ve rükû edenlerle birlikte rükû edin. Şimdi siz kendinizi unutup başkalarına iyilik yapmayı mı emrediyorsunuz? Hem de kitabı okuyorsunuz. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Allah'tan sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Ancak bu, Allah'a yürekten saygı gösterenlerden başkasına ağır gelir. Onlar, Rablerine kavuşacaklarını ve O'na döneceklerini bilirler. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi diğer bütün halklara üstün kıldığımı hatırlayın. Siz, hiç kimsenin kimseye bir yarar sağlamayacağı, hiç kimseden herhangi bir şefaat kabul edilmeyeceği, kendisinden bir fidye alınmayacağı ve kendilerine yardım da edilmeyeceği bir günden sakının. Bir zaman oğullarınızı öldürmek ve kadınlarınızı da sağ bırakmak suretiyle size işkencenin en kötüsünü uygulayan Firavun ailesinden sizi kurtarmıştık. Bu, sizin için Rabbiniz tarafından çok büyük bir sınamaydı. Sizin için denizi yarıp sizi kurtarmış ve Firavun ailesini de gözlerinizin önünde suda boğmuştuk. Musa ile kırk gece için sözleşmiştik. Ama siz onun ardından kendinize yazık ederek buzağı tanrı edinmiştiniz.
Bu davranışınızdan sonra belki şükredersiniz diye yine sizi bağışlamıştık. Doğru yolu bulasınız diye de Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran hükümleri vermiştik. O zaman Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Kuşkusuz siz buzağı tanrı edinmekle kendinize yazık ettiniz. Bu yüzden Yaradanınıza tevbe edin ve nefslerinizi öldürün. Bu, yaratıcınız katında sizin için daha iyidir. Böylece O sizin tövbenizi kabul etmişti. Çünkü O tevbeleri çok kabul eden, çok acıyandır. Sizler ey Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe sana kesinlikle inanmayacağız demiştiniz de, bunun üzerine siz bakınıp dururken o anda birdenbire sizi yıldırım çarpmıştı. Sonra da şükredesiniz diye ölümünüzün ardından sizi yeniden hayata döndürmüştük. Üzerinize bulutu gölgelik yapmış, size kudret helvasıyla bıldırcın kuşu indirmiş, size rızık olarak verdiğimiz güzel şeylerden yiyin demiştik. Onlar gerçekte bize değil, asıl kendilerine yazık etmişlerdi. O vakit İsrailoğullarına, şu kasabaya girin, orada dilediğiniz gibi bolca yiyin. Ancak kasabaya kapısından eğilerek girin ve bağışla deyin ki, kusurlarınızı bağışlayalım demiştik. Çünkü biz güzel davrananlara daha fazlasını vereceğiz. Ama o haksızlık edenler, sözü kendilerine söylenmiş olandan başkasıyla değiştirmişlerdi. Bunun üzerine biz de haksızlık edenlerin üzerine doğru yoldan sapıp kötülük yapmalarından dolayı gökten bir azap indirmiştik. Musa kavmi için çölde su aradığında biz ona asan ile taşa vur demiştik. Bunun üzerine taştan on iki pınar fışkırmıştı. Böylece her oymak su içeceği pınarı bilmişti. Onlara Allah'ın rızkından yiyin için ama yeryüzünde bozgunculuk yapmayın demiştik. Musa'ya, ey Musa, biz artık tek çeşit yemeğe katlanamayız. Bizim için Rabbine dua et de bize yerin bitirdiği sebze, acur, sarımsak, mercimek ve soğandan versin demiştiniz. Bunun üzerine o da size,